Türk futbolu acı günlerinden birini daha yaşıyor.
Kadıköy'de olduğu için maç Fenerbahçe ağır favori. Çünkü baktığımız zaman Kadıköy'de istatistik sonuçlarda Fenerbahçe'nin büyük bir ezici üstünlüğü var, yani öyle belirtelim.
Fenerbahçe'nin ve milli takımın efsane oyuncularından Selçuk Yula geçirdiği kalp krizi sonucu 53 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Bu yani 13 maç içerisinde.
1981-82 ve 1982-83 yıllarında Sarı lacivertli ekipte gol kralı olan efsane futbolcu bir yıl Bundesliga'da ve bir yılda Galatasaray'da forma giydikten sonra çok sevdiği futbola veda etmişti.
Peki Bursa maçını sayıyorsak o zaman tabii ki Galatasaray maçından sonra bütün şeyler olursa Fenerbahçe açısından
Evli ve bir kız çocuğu babası olan Yula spor yazarlığı ve yorumculuğu yapıyordu. Kenan İmirzalıoğlu, Sarp Apak ve Engin Altan Düzyatan'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda ünlü ismin gözaltına alındığı operasyonun görüntüleri basına dağıtıldı. Operasyonda ünlü isimlere uyuşturucu temin ettiği ileri sürülen oyuncu Eray Özbal'ın Boğaz manzaralı villasının terasındaki esrar bahçesi polisi bile şaşırttı. Görüntülerde diğer adreslerde yapılan aramalar, ele geçirilen uyuşturucular ve silahlar da görülüyor. Önceki yıllarda mezarlık ziyaretlerini Arife günü gerçekleştiren Başbakan Erdoğan bu kez geleneği bozdu. Öğle saatlerinde Üsküdar Kısıklı'daki konutundan çıkan Erdoğan, Karacaahmet Mezarlığı'nda annesi Tenzile Erdoğan ve babası Ahmet Erdoğan'ın mezarlarını ziyaret ederek dua okudu. Başbakan daha sonra yine aynı mezarlıkta bulunan kayınvalidesi ve kayınpederinin mezarlarını ziyaret etti. Mezarlıktan çıkan Erdoğan kendisini bekleyen vatandaşlara el sallayarak yaklaşan bayramlarını kutladı. Erdoğan basın mensuplarına da el sallayarak hayırlı bayramlar dedi. Başbakanın korumaları da çocuklara bayram harçlığı dağıttı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde inanılmaz bir kaza yaşandı. Kontrolden çıkan bir tır köprüden alt yola uçtu. Feci kazada araç sürücüsü hayatını kaybetti. Polis yetkilisi tırın başka bir araca çarpıp daha büyük bir kazaya sebep olmamasını şans olarak değerlendirdi. İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden emekli büyükelçi ve eski milletvekili İnal Batu son yolculuğuna uğurlandı. İnal Batu için Teşvikiye Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Abdülkadir Aksu da katıldı. Taziyeleri kabul eden Pelin Batu'nun gözyaşlarını tutamadığı görüldü.
İnal Batu'nun cenazesi törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedildi. Brezilya'da oynanan bir maçta kadın yan hakem büyük bir talihsizlik yaşadı.
Meu Deus, hein? Agora judiaram ali da Nadine.
Başına sert şekilde top çarpan hakem uzun süre yerden kalkamadı.
Agora o momento ali de preocupação.
Atletico Goianiense ile Parana arasındaki maçın yan hakemi olarak görev yapan kadın hakem oldukça şanssız bir an yaşadı. Defans oyuncusunun uzaklaştırmak için sert bir şekilde vurduğu top kadın hakemin başına çarptı.
Recebe ali os atendimentos ali próximo ao gramado, Rafael Seba.
É, exatamente, uma bolsa de gelo.
Yere düşen bayan hakem uzun süre yerden kalkamadı. Topa vuran futbolcu ise hakemden özür diledi.
A Nadine.
İstanbul Maltepe'de aksiyon filmlerini aratmayan bir hırsız polis kovalamacası yaşandı. Denizciler Caddesi üzerindeki evleri gözüne kestiren 3 hırsız kiraladıkları araçla bölgeye geldi. Hırsızlar girdikleri apartmanda daire sahiplerine yakalanınca kaçtı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri hırsızların peşine düştü. Hırsızlardan ikisini kiraladıkları araçta gözaltına alan polis, üçüncü hırsızı bir süre kovaladı. Kovalamaca sonunda bir apartmanın bahçesinde kıstırılan son hırsız da çalıların arasına saklanmış halde yakalandı ve gözaltına alındı. Erzurum'da kuyumcuda yaşanan darp ve hırsızlık güvenlik kamerasına yansıdı. Kuyumcuya yumruk atan ve ardından bilezik çalan şahıs kaçarak kayıplara karıştı. Gözünden yaralanan kuyumcu tedavi için hastaneye gittiğinde hırsızı görünce durumu polise bildirdi.
Arkadaş içeri giriyor. İki tane bilezik taktırıyor. Birini o arada arkadaşın hesap yaparken, abimin hesap yaparken suratına yumruk atarak diğer bileziği alıp kaçıyor.
Olay yerine gelen güvenlik güçleri şüpheliyi gözaltına aldı. Zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Japonya'nın Hiroşima kentine atom bombası atılmasının 68. yıl dönümünde tören düzenlendi. Törende olayda hayatını kaybeden 140 bin kişi anıldı.
Törene katılan 50 bin insan saldırıda ölenlerin anısına saygı duruşunda bulundu ve dua etti. Tüm dünyaya nükleer silahlardan arınma çağrısı yapan Japonya Başbakanı Shinzo Abe, "Biz Japonlar savaşta atom bombasıyla vurulan tek ulusuz. Nükleer silahlardan arınmış bir dünya hedefine ulaşılması için bizim çaba gösterme sorumluluğumuz var" dedi. Amerika Birleşik Devletleri Merkezli İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün hazırladığı rapor, Suriye'de Beşar Esed yönetiminin yaptığı zulm ve katliamları bir kez daha gözler önüne serdi. Rapora göre ülkede Şubat'la Temmuz ayları arasında gerçekleşen 9 füze saldırısında yarısını çocukların oluşturduğu en az 215 kişi hayatını kaybetti. Esed'i sivillere yönelik bu saldırıları durdurmaya davet eden örgüt, konuyla ilgili bilgi alınabilecek devlet yetkililerine ulaşılamadığını da raporunda belirtti. İstanbul Tuzla'da bir kuyumcu silahlı ve kar maskeli 3 kişi tarafından soyuldu. Kuyumcuyu etkisiz hale getiren hırsızlar vitrindeki 3 kilogram bileziği alarak gri renkli bir araçla olay yerinden kaçtı.
Evde yatarken birden silah sesi duydum. Cama çıkınca sağa sola koşturuyorlardı millet. Aşağı inince baktım kuyumcu soyulmuş.
Hırsızların dükkandan çıkmasının ardından ilk şoku atlatan iş yeri sahibi hemen silahına sarıldı. Silahını alıp dışarı koşan kuyumcu hırsızların arkasından 16 el ateş etti.
Çok ateş ettiler mi?
Onu 4-5 el duydum.
Hırsızlar kayıplara karışırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde askerlerle kaçakçılar arasında çatışma çıktı. Reyhanlı ilçesine bağlı Kuşaklı köyünde kaçakçılık yapıldığı iddiası üzerine Hudut Birliği'ne bağlı çok sayıda askeri birlik bölgeye gönderildi. Burada kaçakçılara teslim olun çağrısı yapıldı. Çağrıya ateşle karşılık verilince çatışma çıktı. Çatışmada aralarında bir çocuğun da bulunduğu 8 kişi yaralandı. Yaralılar Reyhanlı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bak sıyırmış abi.
Suriye'nin Halep şehrinde şiddetli çatışmalar devam ederken muhalifler kent merkezi yakınlarında bulunan askeri havalimanına intihar saldırısı düzenledi. İntihar bombacısının 3 ton bomba yüklü araçla gerçekleştirdiği saldırı amatör kameralara yansıdı. Görüntülerde patlamanın tesiriyle gökyüzünde büyük bir ateş topunun oluştuğu görülüyor. Erzincan'da trafik kurallarına uymayan sürücülerin neden olduğu trafik kazaları mobese kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Sürücülerin dikkatsizliğinin ön plana çıktığı kazalarda 3 kişi yaralanırken araçlarda maddi hasarlar meydana geldi. Hatay merkeze bağlı Gülderen köyü yakınlarındaki ormanlık alanda çıkan yangın tüm çabalara rağmen hala söndürülemedi. Pazartesi günü sabaha karşı başlayan orman yangınını söndürme çalışmaları gece boyu da devam etti. Yaklaşık 500 hektarlık Kızılçam Ormanı'na zarar veren alevleri söndürme çalışmalarına Kahramanmaraş, Osmaniye, Gaziantep'ten gelen takviye ekipler de katılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kontrolden çıkan bir otomobil akaryakıt istasyonuna girdi. Takla atarak istasyona uçan aracın sürücüsü kazayı yara almadan atlattı. Otomobilin camından çıkan ve bir süre etrafa bakınan sürücü daha sonra yoldan geçen bir taksiyi durdurarak şoförüyle sohbet etmeye başladı. Sürücünün hiçbir şey olmamış gibi rahat davranması ve benzinlikteki hiç kimseyle irtibata geçmemesi ise şaşkınlığa sebep oldu. Kaza sebebiyle akaryakıt istasyonunda 5000 dolarlık zarar oluştuğu ifade edildi. Japonya'da bir grup dansçı tron ışıklı elbiselerle büyüleyici bir dans gösterisi sundu. Bir alışveriş merkezinde sahne alan dansçılar kurulan siyah zemin üzerinde tron ışıklı şovla izleyenlere eğlenceli dakikalar yaşattı. Görsel bir şölene dönen dans gösterisi seyirciler tarafından dakikalarca alkışlandı.